Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak yüz dört yaşındaki Japon doktordan uzun yaşam sırlarını sizlerle paylaşacağız. yüz on beş yıl sağlıkla yaşamayı başaran Japon doktor uzun ve sağlıklı yaşamın sırlarını paylaştı. Dünya ortalamasına göre nüfusun büyük kısmının uzun yıllar sağlıklı yaşadığı Japonya'da uzun yaşamın sırlarını Japon doktor açıkladı. yüz dört yaşındaki Japon doktor Hinohara Shigeaki yüz yıldan fazla yaşamının ipuçlarını verdi. Yaşamın her anını dolu dolu sağlıklı yaşayan Japon doktor hazırladığı on dört maddelik öneri ile bizlere inanılmaz sırlar veriyor. Birinci e, madde olarak doktorlara inanmayın diyor. Kendisi de bir doktor olan Hinohara Shigeaki doktorların tavsiyelerine ve reçetelerine körü körüne uymamanızı araştırıp endişelendiren ilaç sektörüne karşı temkinli olmamızı öneriyor birinci maddede. İkinci maddede fit kalın diyor. Fiziksel olarak her zaman aktif kalmanızı tavsiye ediyor. Sağlıklı ve uzun bir yaşam için ömür boyunca genel bir diyet içinde olmanız size büyük bir katkı sağlar diyor. Mutlaka her gün kahvaltı etmeli ve sağlıklı beslenmelisiniz. Süt, pirinç, sebze, balık tüketmek çok önemli. Haftada bir iki kez yağsız kırmızı eti de önerilerine dahil ediyor. Üçüncü maddesinde planlı yaşayın diyor. Beyin işlevlerinin çalışır olarak, çalışır olarak devam edebilmesi için onu kullanmalısınız. Bunun için de yaşamınızı planlayın ve başarılı bir ömür için ileri görüşlü tahminlerde bulunarak planlamalar yapın. Dördüncü madde olarak ağrılarınızı kendiniz tedavi edin diyor. Genel olarak ağrılar beynin insana eziyeti olarak görülebilir. Ağrıları size yansıtan beyninizi müzik dinleyerek, çocuklarınız ya da evcil hayvanlarınız ile ilgilenerek oyalayabilirsiniz. Bu sayede ilaçsız olarak ağrılardan kurtulabileceğinizi tavsiye ediyor. Bilim tek başına hastalıklara çare değil. Beşinci maddede bunu ele alıyor. Hastalıklarınızı tedavi etmek için günlük uğraşlarınızı pozitif etkili eylemlere çevirerek daha dinç ve dayanıklı bir bünyeye sahip olabilirsiniz şeklinde ekliyor. Altıncı maddesinde yaşamın tadını çıkarın. Doktor hayattan tat almayı biliyor. Toplum ve çevre ile iç içe dolu bir yaşam sürmek sizi enerjik hisset, hissettirecektir.
Yedinci maddede kendi işini kendin yap diyor. Kendine olan güveni ve saygıyı yitirmemek için kendi işinizi her zaman kendiniz yapın. Kimseden bir şey istemeden kendi poşetlerinizi kendiniz taşıyın. Asansör yerine merdiven kullanın. Suyunuzu mutfaktan kendiniz alın. Bu sayede farklı sağlık sorunlarını da önlemiş olursunuz diye ekliyor. Sekizinci maddede endişe edip kafaya takmayı bırakın. Yani kafaya takmaktan vazgeçin demek istiyor. Hayatta öngörülemeyen olaylar mutlaka gerçekleşir. Bu yüzden olacaklar ile olanlar ile ilgili endişelenmeyi bırakarak anlık doğru adımlar atmayı tercih edin. Yani anda kalın diyor. Depresyona girerek hiçbir sorunun altından kalkamazsınız. Kanser türleri çok büyük oranda beynin yorgunluğu ile meydana gelir. Yani aslında daha önce TikTok kanalımızda paylaşmış olduğumuz hastalıkların bedensel değil ruhsal olduğuyla ilgili doktor da bize aynı şekilde öngörülerini paylaşıyor. Dokuzuncu maddede ise diyor ki bilginizi paylaşın. Oturup bildiklerini kendine saklamak yerine insanlar ile e, bilgi paylaşımı yapmak hem kendinize olan güveni arttırır hem de çevrenizdekilerin size saygı duymasını sağlar. Üşenmeyin diyor. İnsanlar ile bilgi alışverişi yapın diyor. Zaten Yüce Kitap'ta da insanın sosyal varlık olarak yaratılmasının temel alt nedeni de bu değil midir sevgili canlar? İnsan öğrendiklerinin, yani sadece maddiyatının zekatı yoktur. İnsanın öğrendiklerinin de, yani manevi olarak bilgi paylaşımının da insan üzerinde bir zekatı vardır. Bilgi paylaşımına da doktor bu şekilde paylaşıyor. Para için ölmeyin. onuncu madde olarak bunu paylaşıyor bizimle. Hayatım boyunca büyük uğraşlar ile topladığım para bir noktadan sonra hiçbir işine yaramayacaktır. Bu yüzden vaktin varken para için kendini bitirmek yerine yaşamını daha dolu dolu bir şekilde yaşa, kendine değer kat. Çünkü bir noktadan sonra ömrün boyunca çalışıp kendini bitirdiğin paraların nereye gittiğini anlamayacaksın bile. on birinci maddede doktor kendine birini örnek al diyor. Yani bir yaşam idolü seçmenizi öneriyor. Bir rol model seçmek hayatta başarıya koşmanın baş gerekliliklerinden biridir. Karşılaştığınız farklı durumlarda o rol model gibi durumlardan sıyrılmak size farklı ufuklar açacaktır.
on ikinci maddede emekli olmayın diyor. Zihinsel ve fiziksel açıdan kendi kendinize yetiyorsanız asla çalışmayı bırakmayın. Çalışmayı bırakmak aktif bir makineyi durdurup yağmurun altında çürümesini beklemek ile eşdeğerdir ve aynıdır. Uzun süre çalışmak sizi her zaman dinç tutacaktır. on üçüncü maddede doktorumuz ilham alın diyor. Kendinize farklı ilham kaynakları keşfedin. Motiva- motivasyonunuzu diri tutmak, dinç tutmak için daima ilham alacağınız bir şeyler olmalı hayatınızda şeklinde ekliyor. Evet değerli canlar, videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.